Oo, sakin, sakin lan.
Yaklaşmayın.
Tamam, sakin ol, sakin ol.
Yaklaşmayın. Yaklaşmayın.
Bırak kadını.
Bırak lan kızı.
Yaklaşmayın diyorum size.
Ambulans çağır, çabuk çabuk.
Ay şerefsiz. Var mı lan böyle sinema? Ha, elinde sustalıyla kadının arkasına. Gel lan, gelsene adam. Bana bak oğlum, akıllı ol, akıllı ol. Bırak elinden onu, bırak.
Gel. Gel.
Ne dedim lan ben sana? Ha? Ne dedim oğlum sana? Rahat dur.
Bırak.
Kalk lan ayağa. Kalk.
İşte burası komiserim. Olayın olduğu kafeye çok yakın.
Komiser Selim.
Buyurun komiserim, bir sorun mu var?
Gündüz burada mıydın?
Evet.
Bak bakalım bu aracı hatırlıyor musun?
Hemen bakayım komiserim. Buyurun komiserim, araç bu.
Araç kiralık mıymış?
Öyle miymiş?
Getiren kadını hatırlıyor musun?
Hatırlamaz mıyım? İki saate gelirim dedi, hala gelmedi.
Hoş geldiniz.
Kolay bir yere koy. İki saate çıkacağım.
Tamam efendim.
Tuvalet var mı burada?
Yok. Ama az ileride bir kafe var. Yukarı çıktığınız zaman hemen solda.
Tamam, sağ ol.
O saatten beri de ortalıkta yok komiserim.
Parmak izlerinden bir şey çıkmadı. Sadece kurbana ait izler var.
Bakalım D N A analizinden ne çıkacak?
Bilişimden telefona ait dosya geldi.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Olay yerine haber verin. Arabayı merkeze çeksinler.
Komiserim şey, bir şey söyleyecektim.
Söyle.
Otopark ücreti...
Otopark ücreti nereden çıktı lan?
Komiserim araç sabahtan beri burada.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Sabır ver bana, bütün deliler de beni buluyor oğlum. Kadın öldü. Cinayet soruşturması koçum bu.
Komiserim patron hesabı sonra benden sorar.
Tamam. Sen patron öyle bir şey sorarsa bana haber ver. Merkeze gelsin, ben hallederim, tamam mı? Tamam mı lan?
Tamam komiserim.
Araç takip sisteminin raporları geldi başkomiserim.
İlginç bir şey var mı?
Evet, ölmeden bir gün önce akşamüstü devrime gitmiş.
İstifa ettiğine göre iş için değildir herhalde. Üstelik devrimde bu ziyaretinden bahsetmedi.
Saat altı gibi oradan çıkıp evine gitmiş. sekiz kırk beşte de evden çıkıp bir alışveriş merkezine gitmiş. Saat on çeyrekte Beyoğlu'ndaki bir otelin otoparkına gitmiş. Araç sabaha kadar orada kalmış.
Demek gece otelde kalmış.
Öyle gözüküyor. Sabah dokuzda da otelden çıkıp Levent'teki bir cime gitmiş. Saat on birde de cimden çıkıp...
Bizim kafeye.
Aynen öyle. En son aracı bulduğumuz otoparkın kaydı var.
Tamam. Hadi sen fırla otele git. Ben de şu Levent'teki cime gideyim.
Var.
Otele giden komiser Selim, Çağla Serter'in o gece kaldığını öğrendi.
Polis misiniz?
Yo.
O zaman lütfen terk edin burayı. Burası bayanlar soyunma odası.
Eşim buradaydı da ben ona bakmıştım. Neden polis miyim diye sordunuz?
Geçen de bir olay oldu da onunla ilgili.
Peki, iyi günler.
Size de iyi günler.
Pardon.
Buyurun.
Çağla Hanım'ın spor hocası siz misiniz?
Evet, benim.
Dolabı hangisi gösterir misiniz?
Tabii, altmış dört numara.
Geçin arkadaşlar. altmış dört numara.
Çağla Hanım'ı en son ne zaman gördünüz?
Dün sabah. İyi misin Çağla?
Ha iyiyim iyiyim. Böyle biraz başım döndü de.
Çok zorladın kendini bugün. Biraz dinlen istersen.
Doğru diyorsun. Ben hatta bitireyim bugünlük.
Peki. Görüşürüz o zaman. Bir daha da görmedim. Başkomiserim, dolabın kilidi zorlanmış.
Peki Gizem Hanım, teşekkür ederiz. Gerekirse tekrar ifadenize başvuracağız.
Peki.